Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Volkswagen Caravelle. Aracımıza 10 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. İki aşamalı bir çerçeve kullanıyoruz. İlk aşamadaki çerçeve aracın orijinal CD radyonun boşluklarını kaplıyor. İkinci aşamadaki çerçeve ise ilk aşamadaki çerçeveye tutunmasını sağlıyor. Oluşan mukavemet yüksek görüntü bu şekilde. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Bu interface sayesinde aracın direksiyon kontrollerini, aracın birçok konfigürasyon bilgisini de sisteme taşımış oluyor. Nedir bu konfigürasyon bilgileri? İlgili sıcaklık değerleri, kapı açma gibi bilgiler ya da aracın birçok yakıt vesaire gibi bilgilerini ilgili kısımdan kontrol edebilmiş durumdayız. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, direkt netlik ve açı veriyor. Boşa da ileri vites aldığımız zaman ön kamerada eklentisi yaptık. Ön kamera devreye giriyor. Belirlediğimiz süre ölçüsünde ekranda kalıp ve yok oluyor. Bu süreyi zannedersem 10 saniye göre ayarladık ve bu şekilde gitmiş oluyor. Tekrar edelim. Geri vites aldık. Geri vites kamerası devreye girdi. Boşa da ileri vites aldık. Ön kamera devreye girdi. 10 saniye sonra otomatik devreden çıkmış olacak. Bu da kullanıcının bu büyüklükteki aracı park etmesine kolaylık tanımış olacak. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2016 model Volkswagen Caravelle diye adlandırılan kasa modeli. 13 cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş ve ön görüş kamerasıyla montajı tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz olarak çalışıyor. Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma da yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz çalışmış oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Şu anda Pulse Station dinliyoruz. Kaydettiğimiz zaman Pulse Station olarak ekranda gözükmüş oluyor. Direksiyon kontrollerini burada gösterelim. Ses açmalar, ses kısmalar, kanal geçişleri, sessiz alma gibi tuşların tamamı sistemde çalışmış oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. USB konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız. Bu şekilde yine direksiyon kumandaları da burada çalışır. Ya da aynı USB konnektörüne takılı flash bellek üzerinden videoları da açabiliriz. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280-720 QLED ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya da günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. 3 türlü navigasyon var. Cihazda birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon, ilgili GPS sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş. Bu hesap üzerinden kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulamaya da erişim sağlamış olacak. Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Gece ve gündüz modları, far duyarlılığı da sistemde çalışıyor.
Burada Apple'ın kendi haritası, Google Maps, Yandex ya da farklı uygulamaları da hem Android Auto'da hem de Apple CarPlay'de kullanmış olacak. Android işletim sistemiyle ilgili Play Store hesabı oluşturulup cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok içeriğe de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor hakkında kısmına girdiğimiz zaman ts10 platformu bu işin en stabili. Cortex'in A55 ve A75 işlemci gruplarını kullanıyor. 8 çekirdekli 2 GHz hızında RAM 8 GB, 128 GB da dahil hafızası var ürünümüzün. ts10 ya da 18 ya da T100 Tapway platformunun en büyük avantajı sistem iyileştirmelerini bir server üzerinden gerçekleştirebiliyor. Cihaz internete bağlıyken ilgili güncellemeleri yapabiliyoruz. Aracımız 2016 model Volkswagen Caravelle 13 cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.